Evet. Tarlamın çeşitli yerlerine e, foto kapanlar yerleştiriyorum. Hem güvenlik açısından hem de e, yaban hayatın varlığını yokluğunu öğrenmek istiyorum. Onlara e, yemler bırakıyorum. Yiyecekleri yemler bırakıyorum. E, gece ve gündüz seyrediyoruz. Evden oturduğumuz yerden seyrediyoruz. Onların yiyecekleri bunlar. Onlar da nasiplensin dedik. Evet. E, tarlama e, şu ana kadar e, kurt geldi. Yaban domuzu geldi, çakal geldi ve dağ kedisi geldi. Bunları gözlemledim. Tabii çeşitli yerlerde kameralarım var. Ee, işte bu şekilde heyecanlıyız. <laughs> Bakalım gelecek dönemlerde başka ne hayvanlar göreceğiz doğal hayatı. Arkadaşlar, doğal hayatı korumak gerekiyor. Ee, onların da yaşam alanlarını kısıtlamamak gerekiyor. Sizler de benim gibi gönülden destek verirseniz, onlara bir parça olsun yemek bırakırsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.